Kütüphane oluşturdular böyle bir şey. Tüm kantinlerde standımız zaten vardı ama öğrenciler dört tane faşist grup geldi bize saldırdı. Hala buradalar mı değiller mi bilmiyoruz. Üniversite yönetimi hiçbir şekilde can güvenliğimizi sağlamadı. Kantin içerisinde soda şişeleriyle bize saldıran bu gruba hiçbir, hiçbir şey yapmadı. Güvenlik başka zaman bize müdahale etmesini biliyor. Çevik kuvvet başka zaman üniversite öğrencilerini yaptığımız herhangi bir şeyle gözaltına almasını, ceza vermesini gayet iyi biliyor ama bize saldıran faşist gruba hiçbir şey yapmadılar. Buradan hepinizi arkadaşlar, hepinizi, çünkü yarın bir gün hepinizin başına aynı şey gelebilir. Hepimiz bu kantinin öğrencisiyiz. Hepimiz bu üniversitenin öğrencisiyiz. Bu kişileri gayet iyi tanıyoruz. Gelip masalardan öğrencileri kaldırıp ahkam kesen insanlar yarın bir gün sizin masanıza gelip sizi masadan kaldırıp kalk lan buradan deyip elinde tesbihle sizi oradan kaldırıp güzel bir dövüp ondan sonra sizin yerinize oturacaklar. Çünkü bugün aynı şey yaşandı. Hiçbir alakası olmayan kantinde öğrenci olan bir üniversiteliyi burada dövdüler. Hepiniz arkadaşlar çetelere karşı birleşmeye, alkışlarla, ıslıklarla bu çeteleri üniversitede istemediğimizi
Çeteler dışarı!
Hikmet Hoca ile görüşmek istiyoruz biz. Hikmet Hoca nerede? Arkadaşlar attıkları soda şişesi. Kafamıza gelse hayatımızı kaybedebilirdik. Soda şişesi, bunlar sonra öğrenciyiz derler.
Taş var, taş var.
Ayrıca çok önemli bir şekilde birini daha teşhir etmek istiyorum arkadaşlar. Makine mühendisliği bölümü öğrencisi Berkay Bayraktar, öğrenci konseyi başkanı. Bu kişi bugün gelip burada öğrencilere saldıran kişilerin elemanı. Sonra şurada yemin ettiren kişilerden biri.
Standımızın şeyi nerede?
Ayrıca beni bireysel olarak tehdit de etti. Siz yiyorsa saat beşten sonra dolaşın dedi. Hepiniz beni gayet iyi tanırsınız. Ben ikinci öğretim öğrencisiyim. Saat beşten sonra dersime de giriyorum. Gelip üniversitemde standımızı açıyorum.
Nerede abi afiş?
Birbirimize dağıtıyorum. Hiçbir şekilde öğrenim hayatımıza bu çeteler engel olamayacak. Alkışlarla, ıslıklarla eğitim hayatımıza devam edeceğimizi belirtiyorum.
Arkadaşlar, işte standımız bu. Arkadaşımızı kanserden kaybettik. Onun anısına Tonya'da bir ortaokulda kütüphane açacaktık. İşte bu standa saldırıyor bu insanlar. Bu kadar insanlık dışılar. Öğrenci düşmanları bunlar. Öğrenci derneğinde güya.
Ömer Bey!
İsimleri Öğrenci Derneği. Öğrenciyle alakası yok.
Aralara karışmayın. Karış, aralardasın biliyoruz, biliyoruz.
Sen, sen az önce saldıransın ya. Az önce
Saldıranların arasında değilsin
Saldıranlar mı?
saldıransın, taş atansın sen.
sen lan.
Saldıranlar mı?
Ben gördüm seni.
Üniversiteli olmak saldırmak mıdır?
Gördüm ben seni ya. Gördüm, sen bana taş attın.
Ahmet Yılmaz onurumuzdur.
Ahmet Yılmaz onurumuzdur.
Ahmet Yılmaz onurumuzdur.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Az önce bize saldırıp sonra da gelip öğrencilerin arasına girip öğrenci numarası yapan faşist arkadaş diyor ki polislerin güvenliğin arkasına saklanmayın. Biz hiçbir zaman polisin güvenliğin arkasına saklanmadık. Eğitim fakültesinde yüz elli kişi üstümüze saldırdığınızda da karşınızda durduk. Burada üniversiteli kadınlara saldırdığınızda karşınızda durduk. Korkan, çekinen biz değiliz, tamam mı? Üniversiteleri savunmaya, parası eğitim, demokratik üniversite demeye devam edeceğiz. Afet içinde Tonya'ya o kütüphaneyi kuracağız.
Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek.
Üniversiteler bizimdir.
Berkay nasılsın? İyi misin? Ben de çok iyiyim.
Arkadaşlar çeteler burada, görüyorsunuz.
Ben de çok iyiyim Berkay. Çetelere bırakma! Üniversitene sahip çık!
Üniversitene sahip çık. Çetelere bırakma. Üniversitene sahip çık.
Üniversiteler bizimdir! Bizimle özgürleşecek! Üniversiteler bizimdir! Bizimle özgürleşecek! Biz vatan hainiymişiz öyle mi? Biz vatan hainiymişiz. Üniversitelerine sahip çıkan, Solaklı'da H E S'e karşı direnen insanlara destek veren, nükleere hayır diyen, direnişin en önünde olan insanlar vatan haini öyle mi? Sensin bu vatanın kurtanı. Sensin! Öğrencilere saldırarak, orada burada insanlara saldırarak vatanı kurtaracağını sanıyorsun sen.
Karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Kim? Berkay! Berkay bunu kim attı? Berkay! Bunu kim attı söylesene! Bu üniversitenin öğrenci konseyi başkanı olamaz bu. Kim seçti onu? Hiç kimse. Atanmış bir şekilde gelip öğrenci konseyi başkanı olup ondan sonra öğrencilere saldırıp öğrencilerine vatan haini demek mi senin görevin?
Duyan var mı arkadaşlar? Öğrenci konseyini duyan var mı? Seçtiniz mi öğrenci konseyini? Biliyor musunuz bu kişiyi? Hiçbiriniz bilmiyorsunuz değil mi?
Bunu kim attı kim? Ben yapmadım diyor, biz atmadık diyor. Üniversitenin resmi öğrenci temsilcisi gelip kantinde öğrencilere saldırıyor. Bu, siz busunuz.
Çeteler dışarı, bilim içeri. Arkadaşlar, bu kişiler bu üniversitenin öğrencisi değil. Bir kez daha vurguluyoruz. Şehirden geliyorlar. Ülkü ocakları bilmem nesinden geliyorlar. Şu anda burada adeta bir provokasyon örgütleniyor. Bizler üniversitelerimize sahip çıkıyoruz. Ahmet için kütüphane kuruyoruz. Parasız eğitim istiyoruz. Dolmuş zamlarına karşı çıkıyoruz. Hep beraber haklarımız için mücadele ediyoruz arkadaşlar. Biz bu üniversitelerde sağlamaya çalışıyoruz. Bizler üniversiteleriz. Onlar kimdir arkadaşlar? Ellerine tesbih alanlar. Üniversitelerden racon kesmeye çalışırlar. Ancak üniversitelerin gerçek sahipleri, bilimin izinde takip eden biz üniversiteleriz arkadaşlar. Buradaki kişilerdir.
Güvenlik şefiyle görüşmek istiyoruz. Biz can güvenliğimiz sağlanmadan bu kantinden çıkmayacağız. Güvenlik şefiyle görüşmek istiyoruz. Hikmet Hoca geldi, nereye gitti? Saldıran gruplarla görüştü. Üniversitenin temsilcisi hocamız Hikmet Hoca saldıran gruplarla görüştü. Saldırıya uğrayan öğrencilerle görüşmedi. Nerede? Hiçbiri gitmedi. Hepsi burada ya.
Gitmedi. Hepsi burada.
Ya saldıranların hepsi burada.
Aramadı. Aramadı.
Az önce buradaydık.
Bana saldıranların hepsi şurada. Taş atanların hepsi şurada.
Buradaysa ben kendisine bizzat sizin isminizle, isminizle ben gittim.
Can güvenliğimiz yok. Nasıl çıkacağız?
Fidan Hanım sizinle görüşmek istiyor hocam dedim. Tamam dedi, yarın görüşeceğim kendisiyle.
Ne yarın ya?
Yarın mı?
Biz yarına kadar burada mı bekleyeceğiz?
Randevu al. Tamam. Hayır hayır, gidişinizde bir sıkıntı yok ama bak bakın arkadaşlar biz sizin
Nasıl sıkıntı yok ya? Nasıl şehirden gelmiş adam otuz beş yaşında burada beni tehdit ediyor, böyle yapıyor.
arkadaşlar burada sizin için bekliyoruz. Arkadaşlar biz biz sizin için bekliyoruz arkadaşlar.
Kafanı koparacağım senin diyor. Ne diyorsun sen ya?
Bakın bekliyoruz.
Arkadaşlar öğrenci öğrenci olduklarını söyleyenler cama vurup
Bunu teminatı biz devletin polisi var, güvenliği var.
Arkadaş, devletin polisi saldıran kişiyi orada koruyor.
kafanızı keseceğiz diyorlar.
Orada yanında.
Yarın bizi kantinde
Git onu
Arkadaşım,
görmezseniz kafanızı kesmiş olabilirler.
uzaklaştırmadan. Ne işine yarıyor? Ne yapıyorsun sen burada ya?
bakın çıkarıyorum ben. Çıkarıyorum öğrenci oldum.
Keyiflerine geldiği zaman dolmuşları durdurup kimlik kontrolü yapan güvenlik bugün üniversite dışından bir sürü faşist grup üniversitemize geldi. Kontrol yok. Bizim kimlik kartlarımız burada. Biz öğrenciyiz, siz kimsiniz?
Çeteler dışarı, bilim içeri.
Öyle mi? otuz nasıl içeri?
Bilim içeri.
Yapmayın Allah aşkına. Ülkü Ocakları Başkanı burada.
Yaş, yaş sınırlaması var mı?